Yoğun olarak şununla çalışacağım. Bu da yine Jackal'ın Big Backer e, seksen diye bir modeli. E, sanırım yirmi altı ya da yirmi yedi gram olması. Arkadaşlar elhamdülillah ilk balığı taktım. Bakın sahte dolandı. Hızlı bir şekilde sarayım. Düzelteyim dedim. Ona vurdu balık var ya.
Ne bu?
Turna ya da sazan.
O nasıl bir sesti be?
Bakayım. Turna. Turna turna.
Aynen turna.
Ama e, şeye dikkat et. İğneye dikkat et. İğne fileye takılabilir.
Sen acele etme, ben onu halledeyim.
Arkadaşlar Jackal'ın sahtesiyle aldım.
Of of of.
Güzel güzel. Bu e, tam ortalamaya çalış, tamam mı? Tam ortalama. Of. Arkadaşlar güzel bir turna. Arkadaşlar şöyle bir Fırat turnası. Ee, bir trofe değil. İnşallah daha güzel boylar almak nasip olur.